Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Arka Sokaklar izleyicileri lütfen bir like bıraksın. Eminim hepimiz çocukluğumuzdan beridir Arka Sokakları izliyoruzdur. on beş yıldır ekranda olan polisiye dizi Arka Sokaklar'ın Rıza Babası Zafer Ergin, Etiler'de bir vatandaşla tartışırken magazin hattı kamerasına takıldı. yetmiş sekiz yaşındaki usta oyuncu daha sonra yanındaki adamla yürümeye başladı. Zafer Ergin'le beraber karakola giden adam usta aktörün kendisini darp ettiğini öne sürdü. Ergin sahte döviz sattığından şüphelendiği şahısla Beşiktaş Asayiş Büro Amirliği'ne girdi. Zafer Ergin karakol çıkışı polisin yaptığı incelemenin sonucunu paylaştı. Ergin karakola götürdüğü şahısla uzlaştıklarını ifade etti arkadaşlar. Dediğim gibi hepimiz çocukluğumuzdan beridir Arka Sokakları izliyoruz. Arka Sokaklar'ın Rıza Babası her zaman gönlümüzün, başımızın tacı oldu. Benim gibi düşünen arkadaşlar lütfen videoya beğeni bırakmayı unutmasın. Rıza Baba'yı seviyoruz. Görüşmek dileğiyle.